Avcı Adam'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün daha evvel de üretip üretimden daha sonra kaldırdığımız, daha doğrusu yetiştiremediğimiz takımları tekrar gündeme aldık. Şimdi onlarla ilgili mantarlı takımlarımıza sardalya ve benzeri, yani hamsi gibi balıkların nasıl takılması gerektiğini sevgili arkadaşlarımıza buradan izah etmeye çalışacağım. Şimdi burada mesela üçlü iğne yok. Sebebi nedir? Bunu anlatacağız. Burada ayrı bir takım. Buna da 3 tane iğne var. Birisi yani iki ağızlı iğne dediğimiz bir iğne. Niye böyle yaptığımızı biraz sonra çok güzel bir şekilde anlatacağız. Burada da 2 tane iğne var. Şimdi bu takımları niye bu şekilde farklı farklı yaptığımızı anlatmaya çalışacağız. <clears throat> Şimdi tabii mevsimsel yemleri mevsimsel kullanmak zorundayız. Şimdi bugünlerde mesela lüfer zargana peşinde. Bu zargana ile ilgili ben şimdi zarganayı bu takıma, yani şu takıma nasıl takarsak daha randımanlı olur. Bunu anlatmaya çalışacağım sevgili arkadaşlarıma. Daha sonra da bu ikili iğneyi, mantarlı ikili iğneyi sardalya ve benzeri yemlerde nasıl kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Şimdi sırayla gidelim. Önce zarganadan başlayalım o zaman. Şöyle bir bismillah. Evet, zarganamızı her şeyden evvel şunu tüm arkadaşlarıma söylemek zorundayım. Kesinlikle ve kesinlikle bütün takımlara, yani bu ne olursa olsun, yemin mutlak surette çok güzel, çok zarif takılması lazım takıma. Bu çok net olarak kesinlikle böyle olması gerekir. Şimdi bakın, zarganadan iki tane kuyruk çıkartmaya çalışacağım. Bakalım, elimizde de bir tane zarganamız var. Bakın buraya geldiğimde şurada biraz şöyle bir fren yapıp, yani şu kuyruk kısmını ikiye bölmeye çalışıyorum. Evet, hemen hemen galiba becerdik. Evet. Şimdi bakın, burada da bir iyi kötü kuyruk kaldı. Burada da bir tane kuyruk bıraktık. Şimdi bu zarganayı biz yem olarak takımımıza uygulayacağımız zaman bunun çok temiz, çok net, çok güzel bir yem olmasına çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi bakın buradan sıyırdık. Tabii keza bu su da yani av mahallinde veya daha evvel de hazırlayabilirsiniz bunu. Bunu yemi zargananın büyüklüğüne göre küçük ve büyük olarak yapabilirsiniz. Mesela bu yemi iki kez kullanma şansınız var. Biraz daha büyük olsa. Ama ben öncelikle yemin en güzel şekilde nasıl olması gerektiğini, yani bu yemden işte artırarak değil de en kaliteli şekilde nasıl takabiliriz? Biz onu göstermeye çalışacağız. Şimdi bakın şuradan arkadaşlar zarganamızı kesiyoruz. Bakın şuradan şöyle bir boy alalım hatta. Çünkü zarganamız elimizde bir tane olduğu için şöyle yapalım. Dur bakayım, şurada kuyruk sarsın. Evet, şuralardan kesmemiz lazım. Bakın her şeyden evvel yemimizi çok çok harika bir şekilde kesmemiz lazım. Hatta bunu biz lüfer avlarında, rapal arkası avlarda bilhassa, bakın burasında biz bunu düzeltiyoruz. Şimdi eğer hele hele aşağıda biraz balık varsa bunu yemeyecek lüfer daha yeryüzüne herhalde gelmemiştir. Çünkü harika bir yem oldu her şeyden evvel. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar bunu takımımıza adapte ediyoruz. Bu şu ikili, yani uzun oltadaki şekli biz buraya mantarlı takıma uyarladık ki Türkiye'de bu bir ilk. Yani bütün her yeri gezebilir, bakabilirsiniz. Tabii bundan sonraki arkadaşlarımız da bunu haliyle üretebilirler. O bizi ilgilendiren de bir şey değil. Bakın sevgili arkadaşlar, bunun burada iki iğne olması, yani şunun iki tane gaga olması sizin yeminizin aşağıya doğru kaymamasını önleyecek bir aparat. Bakın ne kadar güzel oldu yemin sureti.
Bir dakika usta.
Şimdi bu aşağıya kaymayacak asla. Çünkü buradan zaten iki tane iğne onu tutuyor. Sonra bunu ters çevirip sevgili arkadaşlar, bakın buradan çok basit. Benim taktığımın daha güzelini takabilirsiniz. Bakın bunu taktım. Yavaş yavaş tabii, yani biraz işçilik lazım. Tabii lüfer biraz şey isteyen bir hayvan. Titizlik isteyen bir hayvan. Kuyruğu arkadaşlar ben şu kadar bırakıyorum. Çünkü lüfer geldiği zaman ambarladı mı sade burayı kesip gitmez.
İğneler burada. Bu iğneleri psikolojik olarak hani daha nasıl saklarız? Saklamaya gerek yok. Hele hele mantarlı gece avlarında asla gerek yok. Ama tabii nasıl rahat ediyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Bakın yemimiz harika bir yem oldu.
Şöyle geniş açıdan bir de göstereyim.
Yani evet şu yer, yani her lüferin tadına bakmak isteyeceği çok güzel bir yem oldu. Bunu taktık. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada bunu şöyle yapalım. Hoppa. Evet. Yani şu da zaten zargananın sanki kesilmiş bir et parçası gibi orada duruyor. Gerçekten bana göre çok harika bir takım oldu. Bunu sevgili arkadaşlar, şu iğneyi, yani üçlü iğneyi, burada zaten bunun yeri var. Burada istediğiniz kadar bunu yukarıya dayayabilirsiniz. Bak. Daha yukarıda isteyen. Tabii ki böyle daha da zaten iyi. Evet. Harika bir yem oldu bu. Tamam. O anda zaten. Bakın bu aşağıda kayması çok zor. Şimdi de sevgili arkadaşlar, sardalyanın veya benzeri yemlerin bu takıma nasıl adapte edilmesi gerektiğini anlatalım burada. Evet.
Şöyle gösterelim usta.
Şimdi yemi buraya bu dayalı vaziyetteyken benim sistemimde yemi buraya güzel takamazsınız. Yani takılabilir de ama bu şekilde biraz bunu uzatırsanız bakın ne yapacağız şimdi. Onu buradan kestik. Kafayla beraber de takabilirsiniz ama ben yemin kafasız vaziyette nasıl daha güzel randımanlı bir şekilde takılacağını burada göstereyim. Diğer mevzu arkadaşlarımız kendisi zaten ayarlarlar. Bakın sevgili arkadaşlar, yani buradan değil, şuradan girip çıkıyorlar, yani buradan çıkıp karşıdan, onu da göstereceğim son balığımızla. Ben öncelikle doğru olan yemi takayım. Bakın buradan girdim, kafadan çıktım. Hemen şuraya tekrar girdim. Bakın. Sonra bu iğneyi de getirdim. Buraya adapte ettim. Bak. Şimdi bir kere yem cilli gibi duruyor. Ve bunu yemi bozmadan şu iğneyi şöyle destekleyip şu şekilde takabilirsiniz. Sanki beli kırılmış bir sardalya vaziyetini aldı. Burada şu noktalar Üzerine vernik kaplandığı için asla çıkmayacak bir şekilde hazırlandı. Burası da sanki kafası kesilmiş. <coughs> Biraz da tabii gündüz avlarında bu randıman verecek. Şu şekilde harika bir yem takılması oldu. Tabii kurşunumuzu oradaki suların durumuna göre, yani akıntının durumuna göre diyeyim. Nasıl söylemek gerekiyor? İşte kaç mil aktığına bağlı ama mantarlı takımlar genelde kıyı avlarında kullanıldığı için pek akıntının da çok büyük hani zarar vereceğini zannetmiyorum. Bir de şu kurşun 60-70 grama çıktığı zaman daha az avcı olacağını da söyleyebilirim. Ama tabii eğer akıntı varsa da yapacak bir şey yok. Evet, yemin takılışı bu şekilde arkadaşlar. Yani tahmin ediyorum, yani balık buradan atladığı zaman zaten şu mantarın içine gömülü iki tane iğne var küçük. Yani buradan kaçması mümkün değil. İsteyen arkadaşlarımız bunu istediği gibi buradan ayarlayabilir. Yani yok arkadaş ben biraz şöyle yem sarksın diyen olacak olursa onu buradan sarkıtabilir. O kendi bileceği bir iş. Ama deminki vaziyette, yani dayalı bir vaziyette bence. Şimdi tabii bunların glow'la, mesela şunun şu alt kısmı çok muazzam bir glow şeklinde. Biraz sonra bunu da yayına uyarlayacağız. Burada başka izah edecek bir şey kaldı.
Yanlış yem takışını da deneyebiliriz.
Ha, onu yapalım. Şimdi arkadaşlar bu gerek efendim ikili iğnelerde olsun, gerek bu tür takımlarda olsun, yanlış yem takımı şudur. Yani balık bol olduğu zaman belki, yani çok bol olduğu zaman belki bir şey ifade etmeyebilir. Bakın buradan giriyorsunuz mesela. Bana göre bu çok yanlış bir takılış. Bak şuradan da çıkıyor. Bu ilk etapta düzgün gibi durur böyle. Ondan sonra ne olacağını hep beraber bakacağız. Bak bunu da buraya taktık. Böyle takarsan olmaz mı? Olur. Böyle de olur. Ama şöyle bir sıkıntı olur burada sevgili arkadaşlar. Denizin basıncıyla aşağıda yem yavaş yavaş, hele hele yeminiz biraz çürükse yeminiz yırtılır, yırtılır ve bu hale gelir. Bu hale gelen bir yemi küçük çinekoptan başkası da yemez, bilginiz olsun. Yani gelip de güzel böyle kaba bir lüfer de bunu yemez. Tabi yine de diyorum aşağıdaki balığın fazlalığıyla ve yokluğuyla ilgili bir durum bu da. Bunu da izah ettikten sonra sevgili arkadaşlar buradan sadece bize
Glow'ları test etmekte.
glow'ları test edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bizim Mantarlı takımımızın glow'lu hali de bu şekilde. Tahmin ediyorum yeterli bir glow zaten bu. Yani bunun çok fazla pırıl pırıl parlayanı da zaten iyi olmaz. Yeterli bir şey. Buradan sevgili arkadaşlarımıza rastgele, rastgele ve yine rastgele diyoruz. Şuna bak, çan gibi maşallah. Değil mi?
Evet, çok güzel görünüyor usta.
Bak, kilise çanı gibi vallahi.
<laughs>
Evet. Rast gelsin.